artış görebiliyoruz. Şimdi e, özellikle Ethereum Pepe için önemli biliyorsunuz. Çünkü Ethereum'daki güzel gidişat Ethereum tabanlı projeleri de etkiliyor ve Pepe de onlardan önemli olanlardan bir tanesi olarak, önemli bir meme coin figürü olarak Ethereum ağında yer alan e, gerçekten Ethereum'dan büyük oranda etkileniyor ve Ethereum güzel gittiği senaryoda Pepe'nin çok güzel yükselişler yaptığını pek çok kez görmüştük. Şimdi burada e, grafik açısından konuşacak olursak Pepe tarafında bir düzeltme gerçekleşti biliyorsunuz. Hatta baktığımızda Aralık ayından itibaren bir düşen trend vardı. Düşen trend sonrası güzel bir yükseliş yakaladık. Düşen trend kırılımı sonrasında ortalama yüzde yüz otuz seviyelerinde bir yükseliş yaptı ve sonrasında tekrar bir düzeltme yaptı. Bu yüzde yüz otuzluk yükselişin düzeltmesi ortalama olarak yüzde yirmi seviyelerinde gerçekleşti ve yeniden kendisine bir düşen trend oluşturduktan sonra bu seviyeleri de kırdı. Şimdi burada bizim için önemli nokta Pepe adına dört sıfır on dört bölgesini yeniden kazanabilmek. dört sıfır on dört elli seviyelerini yeniden kazanabilmek. Şimdi burada kısa vadeli kendine oluşturduğu düşen trend sonrasında, e, kırılımı sonrasında yeniden buraya retest verdi ve bu bölgeden bir bounce aldı. İlk etapta kıramadı ve şu anda ikinci dalga gelebilir ve dört sıfır on dört elli bir bölgesini kırmasıyla birlikte burada bir sonraki önemli hedef diyebileceğimiz dört sıfır on yedi bölgesi bulunuyor ki bu da şu anki bulunduğu noktadan ortalama olarak yüzde yirmi birlik bir değer artışı anlamına geliyor ulaşabilmesi durumunda. Ee, dediğimiz gibi dört sıfır on yedi bölgesi bir sonraki önemli hedef olacak ama bu seviyelerin yukarısında artık Pepe tarafında dört sıfır yirmili seviyeler ve belki yeni zirve noktası arayışı başlayabilir. Bu anlamda düşen trend kırılımlarını bence yakından takip etmekte fayda olacak. Aynı zamanda R S I bazlı da sizleri uyarmıştık biliyorsunuz. Elbette güzel bir performans gösterdi ama R S I seksen dört seksen beş seviyelerine ulaşmıştı ve bu anlamda bu bölgelerde artık riskini arttığını belirtmiştik. Sonrasında bir geri çekilme yaşandı. Şu andaysa R S I tarafına baktığımızda altmış ikilerde, yani daha alt noktalarda olduğunu ve önünde epey uzun bir yol olabileceğini belirtmek lazım. Ee, bence şu anda çok güzel gidiyor. Ethereum'daki bu para akışının devam ettiği senaryoda bence Pepe'nin çok daha iyi noktalara ulaştığını görebileceğiz. Onun dışında Ethereum dediğimiz gibi takip edilmesi gereken, e, projelerden bir tanesi. Eğer Pepe'yi konuşacaksak Ethereum'u da konuşmak zorundayız. E, Ethereum tarafına baktığımızda Ethereum kendisine kısa vadeli bir yükselen yapı oluşturdu ve yine benzer bir tablo var. Bir türlü aşılamayan bir direnç noktası var görüyorsunuz. Pepe'de işte dört sıfır on dört elli bölgesinden bahsettik. Ethereum tarafında ise iki bin yedi yüz yirmi dolar seviyeleri bu anlamda bahsedebileceğimiz bölgelerden bir tanesi. iki bin yedi yüz yirmi bölgesinin aşıldığı senaryoda üç bin dolar bölgesi burada Ethereum'da sonraki hedef noktamız olacak ve bu bölgenin de yukarısında artık üç bin beş yüz dört bin dolarlı seviyeler yeni hedef bölgelerimizden olacaktır. Ama şu an için baktığımızda güzel bir ilerleyiş var. Yine Ethereum tarafında da R S I bazlı da düzeltmesini yapmış. Yine, e, şu an için altmış sekiz altmış dokuz bölgelerinde olduğunu görüyoruz. Onun da yine güzel bir performans gösterdiğini söyleyebiliriz. Ama, e, şu an için önemli direnç noktasına yaklaşmış durumda. iki bin yedi yüz yirmi bölgesi burada görüyorsunuz. Pek çok kez hem direnç hem destek olarak çalışmış bir seviye. Bu yüzden de kırılması gereken bir bölge. Eğer bu seviyeleri aşabilirsek artık bir sonraki önemli direncimiz üç bin bölgesi olacak. Yine üç bin dolar bölgesi de çok güçlü destek olarak çalışmış. Aynı zamanda psikolojik de bir eşik noktası olması sebebiyle, e, bizim için değerli noktalardan bir tanesi olacaktır. E, olası geri çekilmelerde destek diyebileceğimiz burada iki bin beş yüz yirmi yedi bölgesi, biraz aşağısında iki bin dört yüz bölgesinden bahsedebiliriz. Pepe için de yine, e, şöyle destek noktalarını da sizlerle paylaşalım. Olası geri çekilmelerde bu trend bölgesi bence takip edilebilir. dört saatliği alalım. E, bu da ortalama dört sıfır on iki kırklı bölgelere tekabül ediyor. Zaten biraz aşağısında dört sıfır on iki desteğimiz var. Kısaca şu bölge, e, bizim için güzel bir destek noktası aralığı olabilir gibi duruyor. Olası geri çekilmelerde bounce alabileceği bölgelerden. Eğer bu bölgenin altında dört saatlik veya günlük kapanışlar yaparsa dört sıfır on bölgesi zaten sonraki psikolojik destek noktalarından bir tanesi olacaktır. Pepe tarafında dediğimiz gibi, e, Ethereum'a bağımlılık biraz daha üst noktalara çıkmış durumda. Zaten halihazırda kripto piyasasında altcoin'lerin Ethereum'a bağımlılığı arttı. Çünkü Bitcoin dominansı çok fazla yükseldi. Bitcoin dominansının biraz daha düştüğü, Ethereum'un daha iyi performans gösterdiği senaryoda zaten altcoin'lerde çok daha iyi noktalara ulaşacağız. Ethereum'la Pepe biraz daha, e, korele gidiyorlar. Bu yüzden Ethereum'un güzel gittiği bir, e, esnada bence Pepe'de de güzel bir yükseliş göreceğiz. Sadece altcoin'lerde böyle biraz daha hareketlilik görsek bile bence burada Pepe'yi iyi performans sergileyenlerden bir tanesi olabilir. Çünkü geçtiğimiz aylarda, geçtiğimiz haftalarda bunu pek çok kez kanıtladı. Bu anlamda benim beğendiğim, e, meme coin'lerden bir tanesi, hatta en beğendiğim meme coin'lerden bir tanesi de diyebiliriz. E, diğer meme coin'lere bakacak olursak son yirmi dört saatte biraz dalgalı geçmiş. Sadece burada S P X altı bin dokuz yüz isimli meme coin biraz, e, yükselmiş. Onun dışında meme coin'lerde de bir durgunluk var. Meme coin'lere de para akışı geldiği esnada yine Pepe zaten arkasından farklı meme coin'leri de sürüklüyor. Meme coin'lerin pek çoğu ona eşlik edebiliyorlar. Bakalım şu an için Pepe'de durumlar böyle arkadaşlar. Ethereum tarafında hareketlilik arttı. Umarız ilerleyen saatlerde özellikle A B D'de piyasalar açıldıktan sonra E T F'lere olan ilgilere de bir bakacağız. Eğer orada E T F'lere giriş çıkışlarda da, e, artı noktalara ulaşırsak, Ethereum E T F'lerine olan ilgi artarsa bir hareketlilik yaşanabilir. Yine ilerleyen saatlerde birlikte incelemeye çalışacağız. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur arkadaşlar ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.